Selamlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Marilynn DePue'dan bahsedeceğim. Dennis ve Marilynn DePue, Michigan Coldwater'da yaşayan bir çiftti. Dennis kasabada emlak değerlendiricisi olarak çalışıyordu ve Marilynn de lisede rehberlik danışmanı olarak çalışmıştı. Çift yaklaşık 20 yıldır evliydi ve 3 çocukları vardı. Dışarıdan bakıldığında da gayet mutlu bir çift gibi görünüyorlardı ama aslında evlilikleri dağılmaya başlamıştı. Marilynn sık sık yakın arkadaşlarına evliliğinde ne kadar mutsuz olduğundan bahsediyordu ve bir şekilde bu evlilikten kurtulmak istediğinden bahsediyordu. Söylediğine göre bunun genel sebebi de Dennis'in tavırlarıydı. Hem çocukları hem de Marilyn'e hiç hoş davranmıyordu. Normalde Dennis içine kapanık ve genel olarak mutsuz birisiydi. Bu mutsuzluğunu da eve yansıtıyordu. Ama aynı zamanda sürekli çocuklarına ve Marilyn'e bağırıyordu. Yaptıklarını asla beğenmiyordu. Eleştirilecek bir şeyler buluyordu. Bu yüzden evdeki herkesin, yani hem çocukların hem de Marilyn'in aslında huzurunu kaçırıyordu. Durum artık çok fazla ilerleyince ve hani defalarca kez konuşulmasına rağmen Dennis'te hiçbir değişiklik olmayınca 1989 yılında Marilynn boşanmaya karar verdi. Boşanma davası açarken Marilynn avukatına Dennis'in bu daha öncesinde bahsettiğim tavırlarından bahsetti. Ayrıca son zamanlarda Dennis'in iyice kontrolcü olmaya başladığından bahsetti. Söylediğine göre artık evde Dennis'in kontrolü olmadan tek bir şey yapmaları bile mümkün değildi. Her şeyden haberdar olmak istiyordu, her şeyi yönetmek istiyordu. Ondan izinsiz tek bir şey yapılmasını istiyordu. Ve Marilynn çocuklarıyla da konuştuğunu, ortak karar olarak Dennis'siz daha iyi olacaklarına karar verdiklerini anlattı avukatına. Dennis'in boşanmaya tavrı ise tahmin edebileceğiniz gibi pek olumlu değildi. Marilyn'le defalarca kez konuştu, işte evliliklerini düzeltmek istediğini söyledi. Ama artık yıllar içerisinde zaten bu konuşmaları yaptıkları ve herhangi bir değişiklik olmadığı için Marilyn'in bunlara karnı toktu. Dennis'in ne kadar söz verse de düzelmeyeceğini biliyordu. Dennis birdenbire böyle artık her şeyini kaybediyormuş gibi hissetmeye başladı. Evliliği yıkılıyordu, çocukları elinden gidiyordu, belki nafaka ödemesi gerekecekti. Yani bunlar tabii ki Dennis gibi birini çıldırtacak şeylerdi. İkili sonunda boşandılar ve velayet hakkı Marilyn'e verildi. Ama Dennis'in tabii ki çocukları görme hakkı vardı. Haftada bir kez gidip çocuklarını alıyordu ama birkaç seferden sonra fark etti ki çocuklar Dennis'le giderken hiç mutlu değillerdi. Yani belli ki gitmek istemiyorlardı babalarıyla. Bu da Dennis'i daha da fazla sinirlendirdi. Artık aileden tamamen dışlandığını hissetmeye başladı ve bu düşünceden hem kendisinin hem de çocuklarının kurtulması gerekiyordu bir an önce. Hala o ailenin içerisinde olduğunu ve hala kontrolün kendisinde olduğunu Hissettirmesi gerekiyordu. Bu çocuklarının kendisine kötü davranmasından, daha doğrusu kendisiyle gitmesini istememesinden sonra Dennis birkaç ay boyunca Marilynn'in evine gizlice girmeye başladı. Marilynn anahtarı değiştirmişti. Yani herhangi bir şekilde daha öncesinde kullandıkları anahtar değildi. Hatta Dennis'in eve geldiğini fark ettikten sonra bir iki kere daha mevcut anahtarı da değiştirdi. Ama Dennis bir şekilde, açıklamadığı bir şekilde eve girmeyi başarıyordu. Bazen dışarıdan eve geliyorlardı ve Dennis'in kanepede böyle oturduğunu fark ediyorlardı. Bu da Dennis'in ailesine ben hala bu ailenin bir ferdiyim, hala kontrol bende deme şekliydi. 1990 yılının Paskalya'sındaysa Dennis yaptığı hiçbir şeyin ailesine kendisini tekrar kabul ettirmeye yaramadığını fark etti ve bu da büyük bir facia ile sonuçlandı. O gün Dennis'in çocuklarını görme günüydü. Bunun için Marilynn'in evine gitti. En küçük kızı Julie babasıyla gitmeyi istemiyordu. Bunu daha öncesinde zaten bildirmişti. Yani ben Paskalya'da babamın yanına gitmek istemiyorum demişti. Ama yine de Dennis tabii ki eve gelmişti çocukları almak için. Julie'nin bu tepkisinin dışında eve yine zorla girmesinden sonra oğlu Scott da huysuzlanmaya başladı ve herhangi bir şekilde Dennis'e gitmek istemediğini söyledi. Ama Dennis bunları duyduğunda gerçekten çok sinirlendi ve hani ben bunun için plan yaptım, benimle gelmeniz gerekiyor gibi şeyler söyleyip Scott'ı kolundan tutup çekmeye başladı. Evden zorla çıkarmaya, zorla arabasına bindirmeye çalışıyordu. Ve tabii ki oğlunu bu şekilde sürükleyerek götürmeye çalışmasından sonra Marilynn duruma müdahale etmeye çalıştı. Dennis'e bırak Paskalya'yı benimle geçirsinler. Belki de şu an sadece hani Paskalya'dayken burada kalmak istiyorlar ama daha sonrasında yine sana gelirler gibi şeyler söyledi. Çocukları zorla götürmesine kendisine de bir faydası olmayacağını, sonuçta mutlu olmayacaklarını söyledi. Ama Dennis bunları duydukça daha da sinirlenmeye başladı. Çünkü Dennis'in kafasında çocukların kendisine karşı bu tavrının sebebi Marilynn'di. Marilynn çocukları dolduruyordu. Marilynn işte babanız geldiğinde gitmeyin diyordu ve çocuklar da bu şekilde davranıyordu. Onun düşüncesinde durum bundan ibaretti. Ve o an bunları düşününce yeniden çok sinirlendi ve Scott'ı bırakıp Marilynn'in koluna yapıştı. Evin merdivenlerinden yukarıya doğru Marilynn'i çıkarmaya başladı ve bir yandan da ona bağırıp çağırıyordu. İşte onun ne kadar kötü bir insan olduğundan, çocuklarıyla kendisinin arasını bozduğundan bahsediyordu. Marilynn de karşı koymaya çalışıyordu. Merdivenlerin en üstüne çıktıklarında ise Dennis Marilynn'i merdivenlerden aşağıya itti. Bu da yetmemiş gibi peşinden aşağıya inip yerde yatan, zaten acı çeken kadını dövmeye başladı. Çocuklar tüm bu anlara şahit oluyorlardı ve babalarına yalvarıyorlardı durması için. Ama tabii ki Dennis'in tüm bunlar umrunda bile değildi. Ailenin en büyük kızı olan Jennifer bunu çözmenin tek yolunun polis olduğunu anlamış olacak ki hemen evden koşarak çıktı ve yan komşularına gitti.
Polisi aramalarını sağladı. Ama polis ekipleri eve geldiklerinde Marilynn'den de Dennis'ten de bir iz yoktu. Aynı günün ilerleyen saatlerinde Ray ve Mary isimli bir çift yolda gidiyorlardı araçlarındayken ve karşılarına yeşil Chevrolet bir kamyon çıktı. Kamyon oldukça hızlı gidiyordu. Bu yüzden sürücüsünü göremediler. Ama plakasında G ve Z harfi olduğunu gördüler. Yanlarından hızla geçen bir kamyonun plakasına bakmalarının ve buna dikkat etmelerinin sebebi ikilinin oynamış olduğu bir oyundu. Bu oynamış oldukları oyuna göre de çift yanlarından geçen her aracın plakasının harflerinden kelimeler üretiyorlardı. Yani kelime oyunu gibi bir şeydi. Bu yüzden araç hızla geçmiş olmasına rağmen direkt onların dikkat ettiği yer plaka olduğundan plakadaki iki harfi hatırlıyorlardı. Kamyon yolda hızlıca ilerledi ve kısa bir süre içerisinde çiftin görüş alanından uzaklaştı. Yolun birkaç metre yukarısına çıktıklarında terk edilmiş bir okul binasının önünden geçerken yanlarından hızla geçen o yeşil kamyonu tekrar gördüler. Eski binanın yanına park edilmişti ve aracın hemen yanında bir adam vardı. Elinde ise kırmızı sıvı izleri olan bir çarşaf taşıyordu. Çift tabii ki bu gördükleri şeyden sonra çok korktular ve hemen uzaklaşmaya çalıştılar oradan. Amaçları gidip telefon olan bir yer bulmaktı ve polisi aramaktı. Ama yola çıkmalarından kısa bir süre sonra dikiz aynasından fark ettiler ki yeşil kamyonlu adam onları takip etmeye başlamıştı. Ray ve Mary için durum gittikçe daha da korkutucu bir hale geliyordu. Yeşil kamyonlu adam yolda sürekli çifti sıkıştırmaya çalışıyordu, onlara kaza yaptırmaya çalışıyordu ve onları takip etmeye devam ediyordu. Ama Ray böyle bir dönüş noktasında hızlı düşündü. Gerçekten hızlı bir şekilde ilerliyorlardı zaten ve birdenbire dönüşten döndü ama diğer yeşil kamyonetli adam düz bir şekilde yola devam etmiş oldu. Bu şekilde adamı atlatınca oldukça yüksek bir hızla diğer tarafa doğru gitmeye devam ettiler. Mary son bir kez arabanın arka camından adamı kontrol etmek istedi. Yani yeşil kamyonun ne yaptığını kontrol etmek istedi. Ve arkasını döndüğünde adamın kamyondan indiğini, elinde sanki böyle plaka gibi bir şey olduğunu, plaka değiştirir gibi olduğunu gördü. Bunun sonrasında çift tekrar ne yapacaklarını konuşmaya başladılar ve bence gerçekten bu kadar korkunç şeyin ardından daha korkunç bir şey yapmaya karar verdiler. Terk edilmiş okula gidip adamın oraya neyi sakladığını öğrenmek istediler. Normalde polisi arayacaklardı biliyorsunuz. Polisi aramadan önce burayı kontrol edeceklerdi ve hemen okula doğru geri döndüler. Burada bir deliğe sıkıştırılmış halde adamın sakladığı kırmızı sıvılı çarşafı buldular. Ama onun dışında tahmin ettikleri şeyi, yani bir insan bedenini bulamadılar. Durumu gidip polise ihbar ettiler ve polisler bölgede arama yapmaya başladı. Ertesi gün olduğundaysa okula çok yakın bir yerde çalılıkların arasında Marilynn'e ait cansız bedene ulaştılar. Yapılan adli inceleme sonrasında Marilynn'in aslında kafasından almış olduğu bir adet kurşun sebebiyle hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Evet, Dennis onu dövmüştü, merdivenlerden aşağı atmıştı, bunların izleri vardı.
Ama bunların hiçbiri Marilynn'in hayatına son vermemişti. Bu kadar şeyden sonra Dennis bir de kadına ateş etmişti. Bunun sonrasında hayatını kaybetmişti. Ve tabii ki Marilynn'in bedeninin bulunmasıyla beraber Dennis'le ilgili arama çalışmaları başladı. Polisler her yerde Dennis'i ararlarken Dennis çevresine mektuplar gönderiyordu sürekli. Kendi ailesine, yakınlarına, bazen Marilynn'in bazı yakınlarına mektuplar gönderiyordu ve toplamda 17 tane mektup ele geçirildi. Bu mektupların içeriği tahmin edersiniz ki kendisini haklı çıkaracak şeylerdi. Yani kendince kendisini haklı çıkaracağını düşündüğü şeyleri yazmıştı. Marilynn'in kötü bir eş olduğundan bahsetmişti. Marilynn'in çocukları kendisine karşı doldurduğunu, boşanarak ailelerine dağıttığını, yani onu da kötü olarak gördüğü her şeyi yazmış ve bahane olarak insanlara sunmuştu. Sürekli mektuplar geldiği için de polisler bu mektupların pullarından Dennis'in nerede olduğunu bulabileceklerini düşündüler. Ama baktıklarında hepsi farklı farklı eyaletlerin pullarıydı. O yüzden Dennis'in yerini bu mektuplar sayesinde saptayamadılar. Marilynn'in hayatını kaybetmesinden 3 ay sonrasına kadar bu mektuplar gelmeye devam etti. 3 ay sonunda son bir mektup daha geldi ve bu mektup 13 sayfalıktı. Diğerlerinden çok daha farklıydı. Ayrıca diğerlerinden farklı, diğerleri böyle kızgınlık ve küfür gibi şeyler de çok içermesine rağmen bu son mektup daha çok İncil'den parçalar da içeriyordu. Yani kendince İncil'de kendisini destekleyeceğini düşündüğü ya da işte yarın öbür gün Tanrı tarafından kendisine merhamet edileceğini düşündüğü şeyleri bu mektubun içerisine de eklemişti Dennis. Ve bu mektup da gönderildikten sonra bir daha Dennis'ten mektup alınamadı. Soruşturmada durma noktasına geldi. Ta ki 20 Mart 1991'de Unsolved Mysteries isimli programa Dennis DePue ve Marilynn DePue'nun hikayesi taşınana kadar. Yetkililer olayın soğumasından ve hiçbir zaman çözülememesinden korktukları için çok da üzerinden zaman geçmeden görgü tanıkları varsa onlara ulaşabilmek istiyorlardı. Belki Dennis'i tanıyan birileri çıkar diye umuyorlardı. Bu yüzden programla bir anlaşma yaptılar ve programda Marilynn'in hikayesinden bahsedildi. Dennis'in de fotoğrafları gösterildi. Bu Dennis için sonun başlangıcı oldu. O akşam Texas Dallas'ta Mary isimli bir kadın işten eve döndü. Erkek arkadaşı Hank Quinn'le beraber yaşıyordu. Ayakkabılarını bile çıkarmaya fırsat bulamadan Hank ona yaklaşıp annesinin çok rahatsız olduğunu, acilen onu ziyarete gitmesi gerektiğini söyledi. Hank acele bir şekilde bavullarını topladı. Bu sırada da televizyonda Unsolved Mysteries vardı. Hank belli ki Mary'yi televizyondan uzak tutmak istiyordu. Çünkü ona kendisine çıkmadan önce bir sandviç hazırlamasını söyledi. Bu şekilde Hank bavuluyla uğraşırken Mary de mutfaktaydı. Yani televizyonun başında olan ve programı izleyebilen kimse yoktu. Programdaki dava tahmin edebileceğiniz gibi DePue ailesinin davasıydı. Yaklaşık 10 dakika içerisinde Hank bavulunu topladı, Mary ile vedalaştı ve evden ayrıldı. Mary'nin programı izlemesini engellemişti evet, ama Mary'nin tanıdıklarından bazıları programı izleyebilmişlerdi. Mary'nin bir arkadaşı kısa süre içerisinde kadını arayıp sevgilisi Hank'i televizyonda gördüğünü Hank'in adının aslında Dennis DePue olduğunu ve eski karısının hayatına son verdiğini anlattı. Kadın aynı zamanda yardım hattını da aramıştı ve Dennis DePue'yu tanıdığını, artık Hank Quinn ismini kullandığını da bildirdi. Mary bu yaşananlardan sonra kendisini gerçekten çok kötü hissediyordu. Aynı zamanda mahcup da hissediyordu. Yani bunca zaman işte gerçekleri anlayamadığı için sanki bir failin kaçmasına yardımcı olmuş gibi hissediyordu. Bu yüzden bu vicdan azabını azaltmak için de yetkililere elinden geldiğince hatta fazlasıyla yardımcı oldu. Dennis'in gidebileceği yerler konusunda yetkilileri bilgilendirdi. Ve yaklaşık 4 saat kadar sonra Dennis'in aracı Louisiana polisleri tarafından yolda görüldü. Dennis'e bariyerler kuruldu durması için ama iki polis bariyerini aştı. Yaklaşık böyle 25 kilometre kadar kaçmayı başardı. Ama en sonunda Dennis'in aracının tekerleklerine ateş edilmesiyle beraber 1 kilometre kadar gittikten sonra durmak zorunda kaldı. Dennis'in aracının etrafı artık polislerle çevriliydi ve belli ki kaçabileceği hiçbir yer yoktu. Dennis son olarak elindeki tabancasını polislere doğrulttu. Birkaç kere ortalığa ateş etti ve en sonunda kendi kafasına dayayarak kendisine ateş etti. Dennis olay yerinde direkt hayatını kaybetti. Bedeni ise Marilyn'den olabildiğince uzak başka bir mezarlığa gömüldü. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Gerçekten Marilynn için çok üzüldüm. Tek yapmak istediği şey eşinden ayrılmak ve çocuklarıyla güzel bir hayat sürmekmiş. Çoğu kadın maalesef ki tam da bu noktada hayatlarından oluyorlar. Çünkü düzenlerinin bozulmaması ya da başka başka düşüncelerle maalesef ki akıl sağlığını yitirmiş bazı erkekler kadınların canlarını almayı kendilerine hak görüyorlar ve inanılmaz bencilce şeyler yapabiliyorlar. Sizler ne düşünüyorsunuz dava hakkında? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu videoyu kapatmadan önce farklı bir bildirim yapacağım. Bir önceki videoda hep beraber fark ettik ki YouTube Hype özelliği açılmış. Sanırım bu tüm kanallar genelinde açıldı. Bu yüzden artık sizden ek bir ricam daha var. Videoların daha fazla öne çıkması için videoya girdiğinizde yorumlar kısmını açmadan direkt sağa kaydırdığınızda karşınıza Hype kısmı çıkacak. Haftalık 3 kere sanırım ücretsiz hype puanı verebiliyorsunuz. Ücretsiz hype puanlarınızı videomda kullanırsanız beni desteklemiş olursunuz ve gerçekten çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.